Ben bir anne olarak yani bunları başaracağı duygulandım.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi, özel bireylerin günlük yaşam konforunu arttırmak, sosyal hayata uyumlarını kolaylaştırmak, mesleki becerilerin oluşmasını sağlamak ve psikososyal gelişimlerine destek olmak amacıyla faaliyetlerine devam ediyor. Doğuştan özel gereksinimli olan ve Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi'nde iki yıl eğitim gören Ahmet Serin'in hikayesi ve aldığı eğitim sonrası kat ettiği yol ailesi için sevinç kaynağı oldu. Ahmet'in Büyükşehir'den aldığı eğitimler ile yaşadığı olumlu değişiklik için mutlu olduğunu dile getiren anne Hülya Serin, oğlunun beş yaşına gelmesine rağmen konuşmaya başlamaması sebebiyle şüphelendiklerini ve o günden bu yana mücadeleye devam ettiklerini söyledi. Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi ile komşularının tavsiyesi üzerine tanışan aile, Ahmet'in eğitim sonrası yaşadığı değişikliği, oğlum Cemil Meriç sayesinde topluma kazandırılmış bir birey oldu sözleriyle ifade etti.
Sadece anne, baba, dede kelimelerini kullanıyordu, cümle kurmuyordu. Sonra bir komşumuzun tavsiyesi üzerine Cemil Meriç'e yazdırdım. El becerileri orada gelişti, yemek yapmayı öğrendi, yardımlaşmayı öğrendi orada. Tek başına ayakta durmayı öğrendi, kendi ihtiyaçlarını karşılamayı öğrendi. Büyükşehir'in desteğiyle işe başladı. Orada kendine özgüveni daha da ilerledi. Mücadele etmeleri lazım daha doğrusu. Onları tek başlarına bırakmamaları lazım, arkalarında durmaları lazım yani.